İnsanlık serüveninin bir özetidir hac. Gerçekten orada Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa'ya aleyhissalatü vesselam gelen vakte kadar böyle birçok peygamberin İslam'ın serüveninin izlerini, insanın serüveninin izlerini görürsünüz. Mesela Arafat Dağı, değil mi? Adem Aleyhisselam'la Havva annemizin yeryüzüne inişini, pişmanlıkla yeniden yalvararak, yakararak Allah'a dönüşünü ve orada buluşmalarını ve insanlığın dünyadaki serüveninin başlatılmasını ifade eder. İbrahim Aleyhisselam'ın, Hacer Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın Allah'a teslimiyetlerini, işte Safa ve Merve arasındaki sa'i, ondan sonra kurban ibadeti, şeytanı taşlama, Mina'daki ibadet, bunlar nedir? Bunlar hepsi şiarlardır. Bunlar İslam'ın nişaneleridir. Bunlar tevhid inanışının, hanif olmanın nişaneleridir. İsmail Aleyhisselam'ın teslimiyetini Mina'da ifadesini biz buluruz. İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini, oğlunu değil mi Allah'a kurban edecek kadar büyük bir teslimiyete sahip olduğunu kurbanla biz ifadesini buluruz, karşılığını buluruz. Hacer annemizin o arayış, Merve ve Safa arasındaki arayışını, teslimiyetini biz buluruz. İşte bunlar hepsi İslam'ın şiarlarıdır ve İslam'ın, tevhidin ve insanlığın serüveninin adeta bir özeti vardır hacda.